A Haber'den bir kez daha mutlu günler sayın seyirciler. 15 bülteniyle karşınızdayız. AK Parti'nin sezaryen için verdiği yasa teklifi Sağlık Komisyonu'ndan geçti. Detayları Levent Eke'den alacağız. Cübbeli Ahmet Hoca olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü'nün de aralarında bulunduğu 16 sanığın yargılandığı davanın ilk duruşması Çağlayan Adalet Sarayı'nda devam ediyor. Ayrıntılar Esra Kurtuluş Çağlar'da olacak. Ve A Haber ekranlarından çok özel bir yayınla karşınızda olacağız. Türkiye'nin en güzel bölgelerinden, doğa harikası Fırtına Vadisi'nden Mahir Polat Işık karşımızda olacak. İnsanlık adına, geleceğimiz adına korumamız gereken muhteşem bir güzelliği taşıyacağız ekranlarınıza. Ve insan eliyle yok edilen aslında bir başka doğa harikası olan Gediz Deltası'ndansa Gamze Çıkar karşımızda olacak. Sayın seyirciler, gelişen teknolojiyle birlikte endüstrinin gelişmesi beraberinde olumsuzlukları da getirmekte. Gelişen teknoloji en fazla doğayı etkiliyor. Doğanın geri dönüşümü mümkün olmayacak tahribatı insanlığın geleceğini de tehdit ediyor. Bültenimizde iki önemli noktadan canlı yayınımız var. Gamze Çıkar, Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalan Gediz Deltası'ndan karşımızda olacak. Dünyanın en eski şimşir ormanlarının bulunduğu Fırtına Vadisi'ndense Mahir Polat Aşık karşımızda olacak. Eminiz ki bu olağanüstü görüntülerden sonra neleri kaybetmememiz gerektiğini bir kez daha göreceğiz. Önce Rize ile başlıyoruz. Mahir Polat, söz sizde.
Bir doğal güzellikteyiz ki değerli izleyicilerimiz, görmeniz lazım, hissetmeniz lazım. Bu havayı içinize çekmeniz lazım. Bu doğal güzellik nerede? İşte korumada öncelikli 200 ekolojik bölgeden biri olan Fırtına Deresi bizi aldı, getirdi. Nereye getirdi? Zilkale'ye getirdi. Konunun uzmanlarıyla birlikteyiz. Önce Zilkale'nin tarihçesini inceleyen Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nden yardımcı doçent doktor Ali Güveloğlu ile birlikteyiz.
Bölgenin ekolojik olarak güzelliklerinin yanı sıra tarihsel geçmişi de önemli bir yer. Özellikle Çamlıhemşin ilçesinde Zirkale, aslında Zilkale deriz ama doğrusu Zirkale'dir, aşağı kale anlamına gelir. Bir de yine aynı ilçenin yukarı kesimlerinde bundan 20 kilometre daha ileride yukarı kale anlamına gelen Kale-i Bala vardır. Bu iki kale orta çağlar boyunca bölgenin ticaret yolları üzerinde önemli bir yer tutmuş ve bütün güzergahı karşılıklı iletişim şeklinde birbirlerinden haberdar olmuşlardır.
Yalnızca bu iki kale değil, bundan sonra Pazar ilçesindeki Kız Kalesi, Hemşin ilçesindeki Ciha Kalesi ve Rize merkezde bulunan Rize Kalesi Orta Çağlar boyunca ve Osmanlı döneminde bölgenin hem askeri hem de ticari açıdan önemli bir yer tutan yol üzerinde belirli aralıklarla konuşlandırılmış gözetleme kaleleridir. Özellikle Zirkale üzerinde, yani Zilkale üzerinde yaptığımız araştırmalar kalenin 13. yüzyılda bugünkü haliyle inşa edildiğini, ancak çok daha öncesinden beri daha küçük yapılar, belki de ahşap yapılar şeklinde kalenin bulunduğu yerde mevcut olduğunu tespit edebiliyoruz. Özellikle Rize Kalesi'nin 565'li yıllarda onarılmış olması, bölgenin doğuya olan ilgisi, daha doğrusu Bizans Devleti'nin doğuya olan ilgisi nedeniyle doğu bölgesinde bulunan bu Fırtına Vadisi'ndeki diğer kalelerinde yine en geç Rize Kalesi ile birlikte inşa edilmiş ve doğunun askeri ve ticari açıdan ulaşımının sağlandığı yerler olarak kullanılmış olduğunu tahmin ediyoruz biz. Yalnız bugün gördüğümüz 4 katlı olan büyük taş yapılı kale 13. yüzyılda inşa edilmiş, daha sonradan Osmanlı döneminde de kullanılmaya devam etmiştir. Osmanlı döneminde 26 ile 40 kişi arasında değişen neferler, dizdarlar ve kale görevlileri bölgede bulunmuşlar. Daha sonra Cumhuriyet döneminde de bu kale kullanılmaz halde bırakılmış. En son 2008 ile 2010 yılları arasında süren 2 yıllık restorasyon sürecinde de bugünkü gördüğümüz halini almıştır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sözde değil özde doğa sever, gerçek bir doğa sever, belgesel yapımcısı, fotoğraf sanatçısı Cemal Gülas'la birlikteyiz ve şimşir ağaçlarıyla başlayıp konuşacağız galiba Cemal Bey.
Tabii Fırtına Vadisi deyince dünyadaki koruma sahalarından biri, öyle rastlantılarla dünya kendisine koruma sahası seçmiyor. Şu an bulunduğumuz orman yeryüzündeki Anadolu şimşirinin orman statüsünde olduğu tek yer. Yani bu durduğunuz yer dünyada bir eşi daha olmayan şimşir ormanları statüsü, yani orman statüsü olan tek yer. Şimşirin orman statüsünde bulunduğu tek yer. Etrafımıza baktığımızda buna müdahil, yani böyle bir orman var mı diye baktığımızda dünyada bir örneği yok. Bir tek İrlanda'da bir şatonun bahçe duvarını 18. yüzyılda şimşirden kurmuşlar ve o duvar budanmalarıyla beraber 10 metre 70 santim civarında ulaşabilmiş. Yani yaklaşık 300 yılda bir şimşir ağacının kat ettiği boy ve boyutu bize vermiş oluyor. Oysa bizim burada arkamızda gördüğünüz ve önümüzde de göremediğiniz, daha doğrusu bir ormanın içinde insan birkaç metreden daha etrafını göremez. Bu bulunduğunuz orman Çoğu ağaç 15 metrelere ulaşan ve 15-20 santim kuturlara ulaşan bir çapta. Yani bir şimşir ormanının bu hale gelebilmesi için kaç yüzyıl, belki de bin yıllara varan bir dönemde burada beklemekte olduğunu artık siz düşünün. İşte Fırtına Vadisi ekolojik olarak bu yüzden önemli ve dünyadaki koruma sahaları açısından da önemli merkezlerimizden bir tanesi. Tabii fırtına sadece bu şimşir ormanlarıyla değil, daha yukarıda endemik, hatta size komik bir şey söyleyeyim. Bölgede Anadolu'da bulunan 120 küsür orkide türünden birkaçı da bu bölgede var. Yani öyle bir sahada duruyoruz ki aslında Anadolu öyle bir yer. Yani Anadolu bütün dünyanın aslında küçültülmüş bir modeli. Burada gidin çöl bulursunuz, burada gidin yağmur ormanı bulursunuz, burada gidin işte savan iklimine uygun alanlar bulursunuz, bulursunuz, bulursunuz. Şimdi dünyada bu kadar zengin ekolojik çeşitliliği olan başka bir toprak parçası gerçekten yok. Az önce Ali Bey'in de anlattığı gibi burası tarihler boyunca insanlığa beşiklik etmiş. Tarih belki de buradan başlamış. Biz yine bu ormanlarda insanlığın hayata katılımının ne zaman olduğunu ararken demirin bu topraklarda icat edildiğine dair bulgulara ulaştık ve bu bölgeye çok yakın alanlarda inanılmaz demir rezervleri bulduk ve eritilmiş, işlenmiş demir ocakları gördük. Bu ocakların ne zamandan kaldığı, hangi döneme ait olduğunu daha bilmiyoruz biz. Burada öyle bir durum ki iki gün bir yerden yürümeseniz orası bir anda ormandır ve yeşil örtü size asla gerçeğini göstermez. Biz Rize bölgesi derken Ali Bey zaten kısaca anlattı. İnsanlık var olduğundan itibaren hem ticaret yollarıyla hem Anadolu'ya açılan kapı itibarıyla burası önemli olmuş ama biz bugüne kadar Karadeniz bölgesinde herhangi bir arkeolojik çalışma yapamadığımızdan geçmişin bu bölgede bize bıraktığı mektupları hiçbir zaman görememişiz, okuyamamışız. Ama şansımız ne olmuş? Ekolojisi, güzelliği bize bu bölgeyi fark ettirmiş. Şimdi iki mektubun da okunma zamanı kısaca.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Mahir Polat'a ve konuklarına teşekkür ediyoruz sayın seyirciler. Gediz Deltası ise yalnızca Türkiye'nin değil Akdeniz